Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, DESİAD Olağan Genel Kurulu'ndayız. Şu anda yanımda çok değerli isimlerden biri var. Gültekin Okay Salgar, DESİAD'ın kurucularından. Gültekin Bey, sizin için çok mutlu bir gün olsa gerek. DESİAD'ın düğünü diyelim bugün için.
Evet, gerçekten ben şöyle baktım da tarihe 5-5-2005'te kurmuşuz arkadaşlarımla beraber DESİAD'ı. Bugün 17. senesi. Bugünlere getiren bütün başkanları ben de gönülden kutluyorum. Aynı zamanda tabii ki sizin söylediğiniz gibi gurur duyuyorum. Denizli'nin çok etkin ve seçkin iş insanlarının bir arada olduğu bir dernek. Özellikle Denizli sivil toplum teşkilatları yönünde gerçekten Türkiye'deki örnek illerden birisi. O da ayrı bir gurur vesilesi.
Efendim, siz daha önceki röportajlarınızda belirtmiştiniz. Ahmet Bey'le yaptığınız röportajda birlikte olmak çok önemli. Bir şeyleri yaptırabilmek adına ne söylersiniz bu konuda?
O gerçekten günümüzde en önemli şeylerden birisi bu. Bu sivil toplum örgütlerinin en büyük özelliği bu. Özellikle DEGİAD, DESİAD, DESİFET gibi birçok dernek, federasyonumuz hiçbir siyasi bir görüş olmadan her siyasi görüşteki insanların bir araya geldiği, sadece etik sanayi iş insanlarının bir araya geldiği bir dernek. O da ayrıca gerçekten Türk ekonomisi için hem bunların faaliyetleri, iş insanların birbiriyle olan ticari iş geliştirmeleri, birbirleriyle olan birlik beraberliği en çok ihtiyacımız olan şeyi yapıyorlar. Onun için de onları kutluyorum.
Efendim, DESİAD Olağan Genel Kurulu'nda şu anda Başkan İbrahim Şener'le beraberiz. Efendim, neler söylemek istersiniz? Genel kurul gerçekleşiyor.
Evet, 11. Genel Kurulumuz olan genel kurulumuzu gerçekleştireceğiz. 2 yıllık görev süremizin sonuna geldik ve kısmetse genel kuruldan 1-2 yıl daha yetki isteyeceğiz. Pandeminin gölgesinde başlayan bir döneme girmiş idik. Hemen akabinde hızlıca bir takım çalışmalarımız oldu. Sürdürülebilirliği odağımıza koyarak sürdürülebilirlik zirvemizi gerçekleştirdik. Daha sonra oldukça keyifli bir Anadolu 500 etkinliğimiz oldu. Üniversiteyle yürüttüğümüz pek çok çalışma var. 2 adet GEKA projesine imza attık. Üyelerimize dokunan bir takım yemek ve gezi faaliyetlerimiz oldu. Bu ve buna benzer hem üyeye dokunan hem bölgeye katma değer sağlayacağına inandığımız pek çok çalışma gerçekleştirdik. Aynı motivasyonla bu iki döneminde şimdiden planlamasına başladık. Sürdürülebilirlik zirvemizin ikincisini güz aylarında yapmayı planlıyoruz. 23 Şubat'ta yine Anadolu 500 ödül törenimiz gerçekleşecek. Ayrıca üniversite ile meslek yüksekokulları ile ilgili bir projemiz var. Bunun da kamuoyuyla paylaşılması söz konusu. Bu arada sektör analiz çalışmamızı yürütüyoruz. Bütün üyelerimizin iş alanları ile ilgili, farklı sektörlerle ilgili fırsatlarımız, güçlü yanlarımız, zayıf yönlerimizi tespit ettiğimiz Ve hatta eğer yetiştirebilirsek seçimden önce oluşturabileceğimiz bir dosya olacak bu. Bu sayede de seçimden önce aday olan tüm siyasi figürlere, siyasetçilere, siyasi partilere de bir program taslağı oluşturma imkanı bulabileceğimize inanıyoruz. Denizli'nin ihtiyaçlarına yönelik. Zaten herkes bu ihtiyaçların farkında ama bunları biraz daha detaylandırmanın çözüm önerileri ile birlikte kamuoyunun önüne koymanın önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü sadece sorundan bahseden bir dernek hiçbir zaman olmadık. Yanına çözüm önerisini koymak için gayrette bulunduk. Umuyorum ikinci dönemimizde de aynı motivasyonla değer yaratmaya devam edeceğiz.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli isimlerinden İlhan Özcan'la beraberiz. DESİAD Olağan Genel Kurulu'nda şu anda o da yerini aldı. Efendim, birlikte olmak, iş insanlarının birlikte olması ne kadar önemli biliyoruz. DESİAD da böyle bir kurum. Neler söyleyeceksiniz Olağan Genel Kurul'dasınız?
Evet, Denizli bir tarım kenti, bir turizm kenti, bir eğitim kenti olduğu kadar da bir sanayi kenti. Denizli'de DESİAD bütün sanayicileri içinde barındıran ve Denizli'nin kalbi bir dernek. Ve bu derneğin bugün genel kurulu var. Ben de bir DESİAD üyesi olarak genel kurula katıldım. Seçilen arkadaşlara başarılar diliyorum.
Efendim, Denizli'de iş insanlarından ne bekliyorsunuz? Bir siyasetçisiniz aynı zamanda. İş insanlarından ne bekler bir siyasetçi?
Şimdi ekonominin iyi olması, ekonomik verilerin Denizli'de başarılı olması iş adamlarının da yaptığı ihracatlara ve çalışmalara bağlı. Tabii ne kadar ülkemizde iş yeri açılırsa o kadar da çok işçi çalışacaktır. Bizim Türkiye'de bugün temel sıkıntılarımızdan bir tanesi de iç istihdam sorunudur. İşsizlik belki de Türkiye'nin birinci sorunlarındandır. Bunun için ben iş adamlarına saygı duyuyorum. Yani onların yaptığı işler sayesinde bir sürü insan ekmek yiyor ve bunun için de iş adamlarının bugünkü genel kurulunda önemli buluyorum.
Başka bir önemli derneğin, DEGİAD'ın başkanı Hakan Urhan'la beraberiz. Hakan Bey, neler söylemek istersiniz? Aslında bütün dernekler tek bir amaç için çalışıyor.
Evet, DESİAD'a hayırlı olsun diyoruz genel kurulu. İbrahim Bey'e de ikinci dönemin hayırlı olmasını diliyorum. Biz de tabii aynı iş dünyasının temsilcisi iki büyük derneğiz Denizli'de. Bizim çalışma alanlarımız, hedeflerimiz, yol haritalarımız da birbirine paralel. Aynı amaca yönelik çalışıyoruz. Aynı insan kaynağından şehrimizde beslenen iki derneğiz. Onun için aslında çok ortak noktamız var. Kurucu başkanımız Gültekin Başkanımız aynı gibi gibi birçok ortak etkinliğimiz ve birlikteliğimiz var ve özellikle benim dönemimde ve İbrahim abinin döneminde DEGİAD ve DESİAD eskisine nazaran çok daha aktif birlikte çalışma fırsatı buldu. Bunun da artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Efendim, İbrahim Bey ile az önce konuştum. Dedi ki önümüzde seçim var ve siyasetçilere neler yapılması gerektiğine dair bir dosya hazırlıyoruz. Siz de bu projeye ortak mısınız acaba?
Yok, ortak değiliz ama tabii ki bizim de siyasetçilerin üzerinde bir lobi, bir manevela etkisi yaratan dernekleriz. Sonuç itibariyle bir iş dünyasını temsil eden derneğin mutlaka seçim öncesi siyasiler üzerinde iş dünyasının istekleri, talepleri veya şikayetlerini dile getirebiliyor olması lazım. Yani DESİAD'ı da böyle bir dosya hazırladığından dolayı kutluyorum. DEGİAD olarak da bizim de benzer bir düşüncemiz var.
DESİAD Genel Kurulu'nda aynı zamanda DESİAD üyesi Ekrem Ateş'le beraberiz. Ekrem Bey, genel kurul var. Aslında bir düğün havası var burada.
Evet, Denizli'de şenlik var.
Neler söylersiniz?
Denizli Sanayisi'nin katılım gösterdiği Güzide Derneğimizin genel kurulunu gerçekleştireceğiz. Yeni bir yönetim kurulu oluşacak. İyi de bir katılım oldu. Güzel güzel bir katılım oldu.
Efendim, yeni dönemde yönetimden neler beklersiniz? Denizli'de önümüzde seçim var. Siyasetçilerden neler bekliyor iş insanları?
Yani siyasetçilerden ne bekliyoruz? Önümüzdeki seçimde en azından siyasetçinin önünü açacak, maliyetlerini düşürecek ve bürokratik mevzuatlara takılmayacak bir yapı olmasını istiyoruz. Hareketli bir ortam başlıyor. İnşallah Türkiye için iyi olur.
Bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.